Efendim merhabalar. Bu videonun konusu benim üzerine çok çok konuşmayı sevdiğim, bazen videolarda da subliminal olarak gördüğünüz bir konu olacak. Dolma kalemler. Beni yayınlardan ve defterler ve kalemlerle alakalı çektiğim iki videoyu izleyenler bilir. Dolma kalemlere harika tutkun biriyimdir. Yani 2019-2018'den beri düzenli olarak dolma kalem kullanan, dolma kalemle yazan ve dolma kalemle düşünen biriyimdir. Birçok insan için bu ne bileyim bir mağara adamı eylemiyken birçok insan için de ilgi çekici bir eylem. Ben her iki cenaha da hitap etmek isteyerek dolma kalemleri anlatacağım. Dolma kalemleri neden kullanıyorum ve neden kullanmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim ve hemen akabinde de kendi dolma kalemlerimi gösterdiğim ufak bir video sergi yapacağım. Böyle bir video olacak. Kanalda olmasını istediğim bir videoydu. Siz de benden çok fazla istediniz. Vakit kaybetmeden konuya geçelim. Öncelikle dolma kalem birçok yazar, birçok entelektüel ve birçok düşünür için yazı teknolojisinde insanlık tarihinin geldiği son noktadır. Böyle bir ön kabul, böyle bir görüş vardır. Bunu neden söylerler? Elbette ki dolma kalem günümüz teknoloji algısına çok uymayan bir yapıda. Sadece yazı yazmaya yarayan ve basit bir mekanizmaya sahip bir kalem. Fakat bu kalemlerin asıl özelliği fizik kanunlarını kullanıyor olması. Nasıl? Şimdi takdir edersiniz insanlık tarihinde ilk başta stylus dediğimiz kamıştan kalemler kullanılıyordu. Bu kamış kalemler tabii ki de yanlış anlaşılmasın, mürekkebe batırılıp bir kağıda yazılan değil. Ondan da öncesinde bildiğiniz bir kamış düşünün. O belli açılardan düzleştiriliyor ki elime mürekkep bulaştı, kalem akıtmış biraz. Yaş killerin üzerine işaretler koyarak bir çeşit işte yazı makinesi haline, yazı aracı haline geliyor. Ancak bu stylusların bir problemi var ki kullandığınız objenin ne olduğundan ziyade yazdığınız yüzeyin ne olduğu önemli. Dolayısıyla bu bir yazı aracı değil, doğrudan bir yazı aracı değil ve çok zahmetli. Elbette ki uygarlıklar buna bir çözüm bularak mürekkebi ve kağıdı icat ediyor. Standart hepimizin ortaokuldan liseden bildiği insanlık tarihinin teknolojik gelişimlerinden bahsediyorum. Hemen akabinde tüy kalemler ortaya çıkıyor. Fakat bu tüy kalemler oldukça zahmetli. Doğu topraklarında tüyden ziyade de zaten kamış kullanılıyor biliyorsunuz. Hat kalemlerinden bahsediyorum. İşte batıdaki onun karşılığı da tüy kalemler. Gerek tüyün zor bulunuşundan kaynaklı ki orada da müthiş bir sınıfsallık vardır. İşte zengin cenah baykuş tüyü kullanırken fakir cenah güvercin tüyü, işte kas tüyü, şanslılarsa tavus kuş tüyü falan kullanırlar. Normalde o işin makbulü baykuş tüyüdür. Böyle bir şey vardır. Dediğim gibi yapımı, üretimi zor olduğu için ve dayanıklı olmadıkları için bir alternatif buluyorlar ve çelik uçlu kalemler kullanmaya başlıyorlar. Şu gördüğünüz ucun doldurulamayan halini, batırılarak kullanılan halini düşünün. Fakat çelik uçlu kalemler de pek tabii kullanışlı olmayan kalemler çünkü çok sert.
Çizdiği yüzeyi zarar veriyor ki önceki çağlarda en azından üst kesimin kullandığı kağıtlar genelde bizim parşömen dediğimiz deriden yapılan kağıtlar. Deri kağıdı bir işlemden geçiriyorsunuz yazdıktan sonra ve yüzyıllarca o deri kağıtta yazılan yazı hiçbir şekilde hasar görmüyor ki Aristoteles'in, Platon'un metinlerinin günümüze kadar elimize ulaşmasının en büyük nedeni de budur. Deri parşömene yazılmış olmaları, aktarılmış olmaları. Günümüzde yapılıyor mu? Çok çok az. Benim bildiğim sadece Bergama'da yapılıyor. Bergama'da deri parşömen üreticiliği var. Meraklısı bakabilir tabii ki de. Elbette ki iş farklı bir boyut kazanıyor ve insanlar dediğim gibi bu çelik uçları da kullanamıyorlar. Çünkü dediğim gibi tekrardan yüzeye zarar veriyor ve hiç pratik bir şey değil. Yazımı kolay bir şey de değil. Günümüzde de işte divit kalem diye sattıkları kalemlerden bahsediyorum. Tabii uçları günümüzdekiler kadar komplike değil. Ardından Waterman soy isimli biri, ismini unuttum beyefendinin, Amerikalı bu adam, bir dolma kalem üretiyor ve bu günümüze kadar geliyor. Şimdi dolma kalemin mekanizması çok basit. Bildiğiniz bir mekanizma var içinde. Farklı mekanizmalar göstereceğim videonun orta kısmında kendi kalemlerimi gösterirken. Mekanizma var. İçinde de mürekkep var. Bu mürekkep bildiğiniz önceki çağlarda mürekkep balığı mürekkebi artı su iken günümüzde is mürekkebi veya daha farklı plastik malzemelerden üretilen veya farklı doğal malzemelerden üretilen mürekkep. Fakat bu işin asıl yazımı ne yazık ki mürekkep balından üretilen mürekkep. Ancak ben hiç kullanmadım. Hem iktisadi olarak çok pahalı hem de bana kalırsa çok doğru bir şey değil. Sadece mürekkebi için bir canlıyı şey yapmak. Eski çağlar çok acımasız biliyorsunuz. Hiç kullanmadım. Karşılaşmadım da galiba üretimi de yok. Sadece Fransa, Hollanda gibi Avrupa ülkelerinde, Avusturya gibi yerlerde butik olarak kendi adınıza ürettirebiliyorsunuz özel olarak o tarz mürekkepleri ama fabrikasyon üretimi olarak bulmak imkansız. Çünkü olması gereken de bu, bir canlının fabrikasyon seri üretim halinde işte katledilip de üzerinden bir kar elde edilmesi bana ahlaklı bir eylemmiş gibi gelmiyor. Neyse, masum düşüncelerimi bir kenarıya bırakıp kalem mevzusuna devam edeyim. İçindeki mürekkep yer çekim etkisiyle şurada gördüğünüz taraklara doluyor. Birazdan yakından göstereceğim. Taraklara doluyor ve o taraklar aracılığıyla mürekkebin doğrudan su gibi, çeşme gibi akması engelleniyor ve o taraklarda mürekkep birikiyor ve ucun hemen ortasındaki çizgi aracılığıyla da kağıtla temas ettiği an yazmaya başlıyor. Buradaki kağıt detayı biraz önemli çünkü dolma kalem birçok yüzeye yazamaz. En azından birçok model diyeyim. Bazı modeller yazıyor. Mesela bakalım bu yazıyor mu? Bakın bu yazmıyor mesela. Bakın şöyle göstereyim. Bakın yazmıyor mesela. Bazıları da yazıyor. Dediğim gibi modelden modele değişiyor. Peki neden dolma kalem kullanıyorum ben, onu da söyleyeyim kısaca. Çünkü çok eğlenceli ve yazdığınızı hissediyorsunuz. Şey gibi düşünün bunu. Hani bir bilgisayar oyunu tutkunu iyi klavye sever ya ve iyi mouse sever, böyle ses çıkartanlardan, ne bileyim onların şeyleri var böyle daktilo gibi olanları falan var, iyi tuşlu. Onları sever. Aynı o mevzu.
Dolma kalem ilginç bir plasebo etkisi yaratıyor bende ve sevdiğim bir kalemi elime aldığım zaman ilham dediğimiz safsatanın gelmeme ihtimali olmuyor. Yani bir şeyler yazıyorsunuz. O kalemi elinize aldığınız zaman ve tatlı da bir kağıdınız varsa elinize aldığınız zaman yazma gibi bir ihtimaliniz kalmıyor ki bazen sadece yazmak da değil, kalemleri temizlemeniz gerekiyor ve o temizleme süreci bile inanılmaz bir haz veriyor. Dolayısıyla hem bir meditasyon aracı haline geliyor benim açımdan, hem bir hobi aracı haline geliyor, hem de biliyorsunuz ben edebiyatla ilgileniyorum ve edebiyatla ilgilenen biri olarak bunu kullanmak sanki böyle bir rütbe atlamışım gibi hissettiriyor kendi içimde. Bu şekilde sadece ve sadece plasebo etkisi. Fakat bu plasebo etkisinin plasebo olarak devam etmesi için buna anlam yüklemem gerekiyor. Dolayısıyla da dolma kalemlerimi çok seviyorum ve üzerine konuşmayı da çok seviyorum. Ve dolma kalemlerle ilgili gözlemlediğim birçok farklı şey var. Birçok yerden dolma kalem edindim. Bit pazarlarından, seyyar satıcılardan, lüks kırtasiyelerden dolma kalem satın aldım. Birçok insanla dolma kalem üzerine konuştum ve insanlar kalemliğimi açıp gösterdiğim zaman bir yerde, bir kafede, bir kırtasiyede, başka bir yerde gözleri ışıldıyor ve bana sormak istiyorlar. Niye bu kadar kalemim var? Çok güzel kalemlerim falan ama yaş, cinsiyet fark etmeksizin bu tepkiyi alıyorum. Bu benim çok ilgincime gitti ve ben bunun üzerine çok düşündüm. Yani bir kırtasiyeye gidiyorum, adama bir kalem, dolma kalem soruyorum. Adam belli başlı markaları gösteriyor. Aa, bende var falan diyorum. Adam diyor ki bakabilir miyim yanındaysa diyor. Bir açıyorum. 50 yaşında adam çocuk gibi diyor. Ben bakayım 2 dakika bir şeyler yazabilir miyim falan diyor. Ne bileyim. Hatta bir anekdot anlatayım. Bir kafeye oturdum. Dedim biraz yazı yazayım, kitap okuyayım. Dolma kalemlerimi serdim böyle şey gibi, satıcı gibi. Yazı yazmaya başlıyorum falan. Bir beyefendi geldi. Tahmin ediyorum benle yaşıt ve benden biraz büyüktür. Ya dedi affedersiniz oturabilir miyim? Tabii ki dedim buyurun. Hani tanışıyor muyuz, bir şey mi soracaksın? Kalemlerinize bakabilir miyim dedi. Elbette dedim bakın. Normalde kalem verilmez böyle başkasına. Çünkü değerli bir malzemedir. Pahalıdır fiyatı ve manevi değerde yüklediğiniz bir malzemedir. Ve veriyorum kitabımı, kalemimi, defterimi vesaire. Çünkü şey olarak görüyorum. Benim bu kalemi o adama kullandırtmam belki o adamı yaptığı işi daha değerli hissettirecek bir obje edinmesine vesile olacak gibi çok fazla dolaylı <laughs> yoldan bir düşüncem var. Adam böyle bir şeyler karaladı falan filan. Bir tane model söyledi. Kaç para bu? Ben satmıyorum dedim. Yok satın alacağım. Ne kadar bunun fiyatı dedi. Ve beğendiği kalem antika bir kalemdi. Dedim ki bunun için ya internet sitelerine bakın ya da antikacılara bakın. Fiyatı biraz pahalıydı modele göre. Sonra adam teşekkür etti ve gitti ve çok ilginç bir andı. Bir gün işte bit pazarına gittim. Başka bir anekdot anlatayım. Bit pazarına gittim. Böyle bir plastik meyve kasası ve içinde binlerce kalem var. Tabiri caizse. Kurşun kalemler, bozuk tükenmez kalemler, versatiller vesaireler vesaireler. Aralarından bir kalem buldum. Bordo bir kalem ve kapağı yok. Ama çok güzel bir kalem. Yani o halde bir kalemin bozulmama gibi bir ihtimali yok. Yani öyle düşünüyorum.
Kalemi aldım. Dedim ki ben buna can veririm. Dolma kalem temizlemenin çok basit bir yolu vardır. Hepsine detaylıca değineceğim. Suya yatırırsınız veya pirince yatırır gibi temizlenir o. Hani ekstra bir uğraşa gerek yoktur. Çünkü mürekkep su bazlıdır ve dolma kalemi bozan tek şey mürekkeptir. Mürekkebin kurumasıdır. Mürekkebin çürümesidir vesaire. Kalem çalışıyor. Kötü bir pilot kalemin kapağını taktım o kaleme ve aylarca öyle kullandım kalemi. Sonra fabrikasına ulaştım kalemin. Dedim ben de böyle bir kalem var ve ben bunun kapağını istiyorum. Fabrika sağ olsun yardımcı oldu. Ve kapağı taktığım an böyle sanki Voltran'ı oluşturmuş gibi bir his uyandı bende ve ben o kalemi araştırdığımda şunu fark ettim. O kalem yerli üretim ilk dolma kalemmiş. Benim şu anda bile hala en böyle kalemliğimi açıp yazı yazmaya başladığım zaman elime ilk aldığım kalemlerden biridir. Çok etkileyici bir kalem tasarım olarak, rahatlık olarak ilginç bir teknoloji. Günümüzde de iyiye doğru gidiyor dolma kalem piyasası. Mesela ben 2018-19'da başladığım zamanlarda fuarda çalışarak ilk kalemimi almıştım. Kalem aldım, Çin üretimi bir kalemdi ve kalem yazmıyordu. Mesela günümüzde Çin üretimi veya markasız kalemler en azından yazıyor. <laughs> Hani o yazmıyordu işte. Bir sürü işlemden geçirmen gerekiyordu. Belki bozuyordum kalemi işlemden geçireceğim derken. Günümüzde biraz daha iyi. Çünkü insanlar önem vermeye başladı bu tarz şeylere. Teknolojinin yaygınlaşması ve tabiri caizse herkes tarafından kullanılması artık teknolojiyi şaşırılacak bir şey değil, bir sıradanlık haline getirdi ki zaten teknolojinin bir piyasa oluşturabilmesi için ihtiyaç doğrultusunda üretilmesi lazımdı. Daha tutku doğrultusunda değil. Dolayısıyla bu artık teknoloji dediğimiz şey, daha doğrusu tüketilebilir teknoloji dediğimiz şey bir ihtiyaç haline aldı. Ve insanlar ihtiyaç dışı meraklara yönelmeye başladılar ki bu insana ait olan en tabii özelliklerden biri. Edebiyat yapmamız, felsefe yapmamız, efendime söyleyeyim, inançlar üzerine düşünmemiz, bizi ilgilendirmeyen şeyler üzerine düşünmemiz ve çalışmamız bu belki ilk gelişmiş insan ırklarından beri süregelen bir şeydi. Dolma kalem de bunun sanıyorum bir dışa vurum veya kitap biriktiriciliği de. Niş bir hobi, güzel bir hobi. Hani gerçekten değerli hissettiğiniz bir hobi. Fakat ferdi bir hobi, onu da söyleyeyim. Çok fazla paylaşamıyorsunuz birileriyle. Eğer etrafınızda varsa dolma kalem severler şanslısınız. Benim var epeyce dolma kalem seven insanlar. Ve Türkiye'de de bir atılım var bununla ilgili. Bana Sıkça Yaz diye bir Facebook grubu. Hala aktif. Oldukça hoş insanlar var içinde ve orada da gözlemlediğim çok ilginç bir şey var benim. Grupta ben de varım. Çok bir şey yazmıyorum ama insanların dolma kalemlerine falan bakıyorum. Hoşuma gidiyor. Mesela 500 bin liralık kalemle yazı yazan da var. Çin üretimi kalemle yazı yazan da var ve bu iki insan sohbet ediyor. Kalemin böyle bir büyüsü var. Mesela bunu başka bir ürüne çevirelim. Şimdi günümüzde Tofaş'a binen bir adamla Bugatti'ye binen bir adam sohbet etmez. Yan yana gelecekleri bir ortam yoktur çünkü. Hani sohbet etmezden kastım sen git Tofaş'ına bin değil.
Aynı ortamda bulunabilecekleri bir ortam yoktur ama kalem işin içine girdiği zaman bütün sıfatlar, bütün her şey ortadan kalkıyor insanlar için. O grubun içinde bürokratlar var, müdürler var, işte yüksek yöneticiler var, CEO'lar var, lise öğrencileri var ve benim gibi üniversite öğrencileri var, YouTuber'lar var, bu alanda içerik üreten arkadaşlarımız var ve bu büyü harika bir şey. Eğer bu videoyu görürlerse içerik üreten arkadaşlar, onlarla da ortak bir video yapabiliriz efendim. Onları da çok izliyorum çünkü çok seviyorum. Yani YouTube'da tüketmeyi en çok sevdiğim içeriklerden biri oydu. Hala o. Bundan bir yıl öncesinde daha da fazlaydı ama artık törpülemem gerekiyordu. O kadar fazla içerik tüketiyordum. Artık Türkçe videoları bitirdim. Gittim İngilizce videoları izliyorum böyle arkadan arkadan vesaire, İngilizce bilmememe rağmen. Böyle bir büyüsü var efendim kalem. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş kalemlere geçelim, benim kalemlerime ve bakalım. Bu dolma kalem için üretilmiş bir çanta değil ama gayet de kullanışlı bir çanta. Çok dolma kalemim yok zaten. Bunları sürekli yanımda taşıdığım kalemler işte standart. Ben şu son bir yıldır şundan iki şişe aldım. Sheaffer'ın bir mürekkebi. İki şişe aldım ve iki şişeyi de bir yıldır falan kullanıyorum. Buradaki evimde duran mürekkep, bir de diğer evimde duran mürekkep var. Bir öğrenci evime, bir de yaşadığım eve birer tane mürekkep şişesi bıraktım. Benim sahip olduğum ilk dolma kalem. Kaweco Perkeo dediğimiz kalem. Evet, dolma kalemlerde şu şekilde mürekkep izleri oluşabiliyor. Normalde oluşmaması gerekiyor. Ben üşengeçim ve mürekkep lekesi fetişim var galiba. O yüzden çok silmiyorum. Bu şekilde kullanıyorum. İkinci dolma kalemim de onun bir pahalı versiyonu Kaweco Sport. Fakat bu kalem benim ilk aldığım kalem değil. Nasıl? Söyleyeyim hemen. Ben bu kalemi aldığım zaman kullandım, kullandım ve bu çevirmeli kapak görüyorsunuz. Bozuldu. Yalama oldu ve ben bunu yapamadım, tamir edemedim. Sonra fabrikasına gönderdim. Bana yenisini gönderdiler. Çok üzülmüştüm bana sıfırını <laughs> gönderdikleri için. Ya dedim onu tamir etseniz olmuyor mu? Dediler ki Cenker Bey olmuyor. Aynısı olarak algılanabilir. En azından nazarımda. Hatta şu dolma kalemle benim için çok özeldir. İlk romanımı yazdım. Bu benim ilk romanım. Şu şekilde dolma kalemle yazılmış tamamıyla bir sürü sayfa bir roman denemesi. Ben bütün yazılarımı dolma kalemle defterlere yazıyorum. Ondan sonra bilgisayara geçiriyorum. O da bir yere yazacaksam, eğer bir yere falan göndereceksem öyle yapıyorum. Şimdi kronolojiye göre gidiyor idik. Bir sonraki kalemimiz şu. Ve bunun farklı renklisi şu. Şu iki kalem. Scrikss 419 bunlar. Efsane model. Pelikan M serisi kalemlerin Türk üretim versiyonu. Çok klasik bir modeldir. İşte çevirmeli kapak. Şurada tepede pistonu vardır bunun. Diğerlerinin şurasını açarsınız. Bakın bunu da yalama olmuş mesela. Buna da şey sarmışım. Teflon bant sarmışım. Şurasını açarsınız. Şöyle bir içinde şey vardır. Bitmiş buna mürekkebi. Tüp vardır. Ve bu tüpün içinde mürekkep doldur. Buna kartuş denir.
Genelde tüp de diyebilirsiniz. Aynı anlama çıkıyor. Bunu kapatırsınız ve yolunuza devam edersiniz. Bunlardaki durum şöyledir. Çevirebildiğiniz vida sistemli bir şey vardır. Eski sistemdir bu. Onu ne bileyim doldurursunuz işte vakum yoluyla. Tam vakumla demek doğru değil de piston yoluyla diyeyim. Piston zaten adı. Bir bordosu var bende, bir de siyahı var bu modellerin. Yeni başlayan arkadaşlara şu ilk gösterdiğim mavili Kaweco Perkeo'yu ve bunları önerebilirim. Ardından ben şöyle kalın ve kallavi kalem merakına başladım ve kalın kallavi kalemler çok pahalıydı. Ben Çin üretimi bir kalem almıştım. Jinhao markasının bir kalemi. X450 modeli bu. Böyle bir kalem aldım. Bir sonraki kalemim Parker Vector X Large. Bu kalemi de almamın sebebi hep bir Parker kalemim olsun istemiştim. Onun da sebebi bu kraliyet kalemi olarak fişlediğim bir kalem. İngiltere Kraliyeti'nin kullandığı kalem markasıdır. Kraliçe Elizabeth'in kullandığı kalem bordo bir Parker 51. Bordo Gold şeklinde. Bordo ve altın aksamlı bir Parker 51. Tabii 51'leri almadım henüz. Bu Vector X Large'la başladım Parker kullanmaya. Güzel bir kalem fakat çok kalın yazıyor. Ama mesela günlük kullanım için spor olmayan ve basit bir kalem. Ben şey kalem diyorum buna. Hani ya spordur ya klasiktir dolma kalemler. Bu da tam şey kalem işte günümüz 21. yüzyıl kalemi. <laughs> Sade ve kullanışlı. Ardından geldik benim antika sevdamın başladığı zamanlara. O bahsettiğim bit pazarından buldum dediğim kalem bu. Ve bu kalem defalarca bozuldu. Ben internetten parçalarını buldum öyle böyle bir şekilde. Bir tek kapağını bulabiliyorsunuz galiba fabrikasından. Bir süre sonra onu da bulamayacaksınız muhtemelen. Çünkü çok eski bir model. Neden üretmiyorlar bilmiyorum bu kalemlere geri. Gizli uç. Normalde bu modellerin ilk üretimi Japon uç şeklinde yapılıyor ama benim elimdeki %100 yerli olan model. Ucundan pistonuna kadar, kapağına kadar her şey yerli. Aynı şekilde şöyle gizli bir pistonu var bunun. Şimdi çevirirsem eğer üzerimdeki mürekkep elime dökülür. O yüzden çeviremiyorum. Şurada bir şey pistonu var yine. Çeviriyorsunuz ve dolduruyorsunuz. Yolunuza bakıyorsunuz. Harika bir model. Bir de Scrikss markasının yerli üretim modellerinden biri daha Scrikss 84. Scrikss 84 demin gösterdiğim 419'un ilk versiyonları aslında. Aynı sistem var. Sadece birazcık daha farklı. Bu yeşil siyah tipte bir model ve ben şu yeşil siyah kombinine bayılıyorum dolma kalemlerde. Yani gerçekten hayret uyandırıcı mükemmellikte bir kombin. Bu bana bir hediye gelmişti kız arkadaşım tarafından. Bir Parker Im bu. Parker kalemleri çok seviyorum. Demin de elimde bu vardı. Çok güzel bir kalem. Birçok insan beğenmiyor bu kalemi. Niye beğenmiyor hiçbir fikrim yok. Gayet şık. Yazımı da güzel bir kalem. Sadece biraz nazlı bir kalem. İyi bakmanız gerekiyor. Parker Jotter. Jotter efsane bir tükenmez kalem modelidir arkadaşlar. 60'ların 70'lerin modelidir. Hatta günümüzde bayağı Jotter'a hayran olan, Jotter koleksiyonu yapan insanlar var. İlginç bir hastalıktır Jotter. Ve güzel bir kalemdir. Şu da bir Parker. Vintage bir Parker ama bu.
Galiba mürekkep akıtmış. Evet. Şöyle sorunlar olabiliyor bazen. Şehir değiştirdim ya. Vakum şeklinde bir kesesi var bunun içinde. Hatta açayım sizin için. Şimdi şöyle kesesi var bunun. Bu keseyi sıkıyorsunuz, ediyorsunuz. Düşüyor böyle. Mürekkebi içine çekiyor. Vakum şeklinde yapıyor bunu. Sonunda vakum diyebileceğim bir kalem buldum, evet. Bu da Türk üretimi bir Parker. Türkiye'de üretildi. Parker 45 modeli. Bunu da üretimi yok. Bu da bir hediye. Sicrix markasını. Ben Sicrix markasını seviyorum. Birçok insanın aksine. Sicrix markasının başka bir modeli. Adını unuttum şu anda. Şık bir kalın yüzüğü var şurada. Şu yüzük detayını hep severim ve buna çok dikkat ederim. Yüzük koyulacaksa dolma kaleme kalın bir şekilde koyulmalı. Mesela şu çok ince. Sevmiyorum yani bu şekilde. Kalın bir yüzük hoşuma gidiyor. Galiba içimdeki görgüsüzü dışarı çıkartıyorum bu şekilde. Ardından Faber-Castell Grip. Ben bu kalemle pek barışamadım. Bilmiyorum. Çok kullandığım bir kalem değil. Aslında güzel bir kalem. Kötü olmayan bir kalem. Fakat ben alışamadım. Sportif bir kalem. Ben spor kalemlerden çok hoşlanmıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu da bir antikacı kalemi. Ve bu da mürekkep akıtmış. Evet, işte şehir değiştirdik o. Ben bunun ama ucunu şöyle odak alabiliyor muyum? Ben bunun ucunu italik yaptım. İtalik uçlu bir kalem artık. Ucundaki ballpoint dediğimiz şey bir iridium madeniyle yapılır. İridium madeninin bir kısmını dolma kalemin ucuna koyarsın ve daha rahat bir yazım sergilersin. O ballpoint'i törpüledim ve italik bir kalem yaptım. Fontlu yazabiliyorsunuz bu kalemle. Son aldığım kalem de şu. Steel Pen denilen bir yerli markanın kalemi. Birkaç gün denedim. Gayet hoş bir kalem. Gayet güzel bir kalem yazımı. Fakat şu kapak birazcık bana güven vermedi. Sanki bolaracakmış gibi geldi ama yine de tebrikler, güzel bir kalem yapmışlar. Şimdi dolma kalem videosunu incelemenin şanındandır. Elimde Rhodia'nın bir <laughs> kağıdı var. Onu da inceleyelim. Zamanında almıştım ve bu benim günlüğümdü. Artık bittiği için şey yapmıyorum. Boş sayfasını buldum. Ona yazayım hemen. Şu bahsettiğim Türk markasının kalemi. Yazım çok kötü. Yazım çok kötü. O yüzden kusura bakmayın. Dolma kalem kullanan herkes iyi yazı yazmak zorunda değil. Şu Kaweco'yu bir denemek istiyorum. Bunun mürekkebi yoktu. O yüzden ne yapacağız efendim? Eski usul. Mürekkebe bandır çıkar. Haydi bre. <laughs> Şu şekilde. Ve güzel bir şey oluyor. Her taraf mürekkep oluyor. Ben kullanmasam mı acaba dolma kalem? Ya bu kalem çok küçük bir kalem. Bakın şöyle bir kalem. Şöyle göstereyim. Ama kapağını takınca hem şık bir model haline geliyor. Hem de tasarım ödülü almıştı bir de bu kalem galiba. Şu şekilde bir kalemimiz. Başka mesela şu Sicrix'i deneyelim. Bu medium uçtu. Bir de uç muhabbeti var. Ondan da bahsedeyim. Uçlar temelde 3'e ayrılıyor. Ve onlar kendi içinde ayrılıyor. Fine, medium ve bold. Fine ince demek. Medium orta demek. Bold da kalın demek. Extra fine, fine var. Fine'ın da incesi var.
Bold'un kalını var. İşte kendi aralarında oblik uçlar var, italik uçlar var, kaligrafi esnek uçlar var, yarı esnek uçlar var vesaire, bir ton iş. Benim hiç esnek uçlu kalemim olmadı. Merak da etmedim doğrusu. Benim çok yazım iyi olmadığı için esnek uçlu bir kalem kullanma ihtiyacı hiç duymadım. Bu mesela bold bir kalem. Aradaki farkı göreceksiniz. Mesela şöyle aynı ikonu yapayım. Bakın arkaya geçirir. Hatta şu ikonik hareketi de yapalım. Hiçbir işe yaramayan, hiçbir anlamı olmayan. Ya bu şey için yapılıyor. Dolma kalem incelemelerinde. Hani kalem tıkanıyor mu, tıkanmıyor mu? Ama dolma kalemde böyle yazı yazmıyorsun yani. Bir de dolma kalem tıkanmamanın en iyi yanı şu. Şu. Bakın bu tıkanmıyor mesela. Nereden anladım? Diyeceksiniz ki abi hani böyle arada şeyler var. Şimdi tıkanan kalem şöyle olur. Mesela var mı tıkanan kalemi? Var. Yeni aldığım kalem tıkanıyor. Gördünüz mü? Mesela yazdığını düşünelim. Birazcık sallayalım. Az bir şey mürekkep gelsin başına. Heh. Bakın mesela. Yazmaya başladı ya. Aradaki farka bakın. Bak yazıyor normalde. Bak böyleyken yazar. Bir problem yok. Şöyle yaptığınızda hiçbir şey yazmaz. Tıkanma bu böyle anlaşılır. Hocam buradan da bir tavsiye vereyim dolma kalem <laughs> severlere. Evet, kalemlerim bu kadardı. İlk defa böyle bir şey inceleme videosu çektim. O yüzden bir kusurum olduysa affola. Bence siz de bir kalem edinin. En azından bu videodan sonra. Eskiden evet çok pahalı kalemler vardı ve daha ucuza bulamıyordunuz. Ancak günümüzde yine hani dolma kalem hevesinizi tatmin edebileceğiniz kalemler var. 80-100 liraya bile kalemler var. Ve kullanışlı kalemler var. Ufak bir araştırmayla hepsine ulaşabilirsiniz. Bana kalırsa bir dolma kaleminiz olsun yazmayı seviyorsanız, sevmiyorsanız da en azından bir kaleme ihtiyaç duyuyorsanız gün içinde bir kere olsun. Yoklama listesine imza atıyorsanız veya ne bileyim alışveriş listenizi aklınızda tutamıyorsanız bir kaleminiz olsun ve bu bir dolma kalem olsun. Çünkü dolma kalemler kullanat kalemler değil ve günümüzde dolma kalem kullanmak bir şeylerin tüketilebilir olmaması gerektiğini kendimize hatırlattığımız bir ritüeldir ki benim en azından görüşüm odur. Ben kullanat şeylerden hiç hoşlanmam ve benimseyemem. O yüzden ben her zaman derim ki bir telefon alıyorum, bir bilgisayar alıyorum ve o bana ait değilmiş gibi geliyor. Çünkü biliyorum ki o bir gün bozulacak. Bozulmasa bile o bir gün değerini, önemini yitirecek ve ben onu kullanamayacağım. Ve benim için hiçbir önemi olmayan bir obje haline gelecek. Ancak dolma kalem öyle değil. İyi bir dolma kaleminiz varsa, bahsettiğim bilinen markalardan olmuş bir dolma kaleminiz varsa zaten bunlar ömür boyu garantili oluyor. Yani kaleminizin başına bir şey geldiği zaman her ne olursa olsun çoğu marka yapıyor bunu en azından. Ücretsiz bir şekilde fabrikadan yenisini alabiliyorsunuz veya değişim, tamir işlemleri yaptırabiliyorsunuz. Ücret olduğu zaman da çok düşük miktarlarda ücret oluyor. Yaptırdım daha önceden, biliyorum. Dolayısıyla Kullan at olmayan belki sayılı şeylerden biridir günümüzde. Artık kitaplar bile kullanat olmaya başladı. Eskiden hadi maliyet artmasın diye kullanattı. Malzemeden veya ne bileyim kağıt kalitesinden düşerlerdi, mürekkepten düşerlerdi. Günümüzde içerikleri de kullanat olmaya başladı. Kullan at üzerine anlamlı bir hayat nasıl kurabiliriz bilmiyorum. Bilmediğim için de dolma kalem kullanmayı seviyorum. Bence siz de bir deneyin derim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı ve fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Çok teşekkürler. Esen kalın, hoşça kalın, kalemlerle kalın efendim.